Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez, ben Behlül.
Dışarı çıkıp ben Mert.
Bir de ay, hayır, o at kafası.
Ben de Behlül. Hayır, ben Ertunç. At kafası başka biri. Evet.
Tamam. Şimdi bayağıdır video çekmiyorum değil aslında, dün çektim.
Evin son hali bu.
Evet, bayağı geliştik. Evin son halini göstereceğim birazdan. Burası zaten izleme yeri. Bu hayvan oğlu hayvanlar, pardon biraz sert oldu. Bu sadece Ertunç hayvanı. Evi çok güzel yapmış.
Ne lan?
La dur, iltifat edeceğim, Allah Allah.
Ha, evet. Tamam tamam. Oh.
Evi çok güzel yapmış. Ama tam bir salak. Çünkü şuradan içeri girmişler insanlar. Evet, rakipler falan filan. Bu arada oyunda bir kasma var. Acayip oyundan kaynaklanan. Öyle. Ya abi yanımızda niye baraka var?
Adamlar yaptı.
Niye böyle <laughs> evi patlatmak için kamp kuruyorlar yanımıza?
İşte. Abi şeyi açık bırakmadık.
Aa, oyundan attı.
Camlar açık değildi.
Bir saniye. Bir saniye. Evet, bir sürü şey yapmışlar ve bir sürü root yapmışlar ve bizim düşmanlarımız oldu. GG klanı falan filan. Ve benim elimde şu an M4 var. Çok cool. Mermisi yok falan. Harika. Mükemmel oğlum. Mermisiz M4 kadar zevkli bir şey yok.
Gel sana olanları anlatacağım. Güzel.
Dur anlat sen. Duyuyorlar zaten.
Yok yok, öyle değil. Normal gerçek hayat gibi.
Yanlı... Ha, tamam.
Gel.
<laughs>
Şu P...
Neredesin?
Ben de çaktırmadan dinleyeyim.
Üçüncü kata gel. Üçüncü kata gel.
Üçüncü kat ne abi? Ay.
Çaktırmadan dinleyeyim ben de.
Gel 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 gel.
Heh.
Benim yüzüme bak. Yüzüme bak. Her şey 2 gün önce başladı.
<laughs>
Buradaki klandakiler bize hep gözleyip öldürmeye çalıştılar. Şuradaki itler var ya. İt, it. Evet, it diyorum onlara.
Evet.
Hitler.
Bundan da çekinmiyorum. Bu arada adam beni alıp küfür etti. Ay, küfür
Ne
Ban yedin değil mi?
etti.
haber?
Ban yedim ve geri döndüm.
Aa.
Sen adminine de biraz şey yap.
Ban yemişti. Ben kurtardım hayatım.
Özür falan diledim.
Evet.
Mert'i de banlayacaklardı da işte.
Küfürümü yakalayamadılar benim. Ben ev çünkü.
Evet. Mert hemen küfür edip çekti falan.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben videoda yere bakarak yürüyeceğim. Eğer kötü niyetli arkadaşlar izliyorsa videoyu evi şey yapmasınlar diye. Ve bana ok lazım. Ok.
Abi evi bulsalar bile nasıl girecekler?
Kaybol Mert. Kaybol.
Oh my god.
Bana arrow verir misiniz?
Bende var.
Yoksa beyninize bir pipe. Tamam.
Abi kaç tane silahla çıkıyorsun?
Bak şu arkadaki evi ben yaptım.
Abi bir tek şu var. Bir de şu var işte.
Abi silah alma silah. Loot'a Bende yok bile.
Sana ne? Sana ne? Ben de yok. Allah Allah. Ben neyim ki?
<laughs> Bende de yok.
Şimdi
Yani silahları biriktiriyoruz. Harcama öyle. Dur sen
ne biriktirmesi oğlum, manyak mısın? Kullanamayacaksın silah niye var? Ama koydum, hadi seni mi kıracağım?
oğlum şey yüzünden.
Sus, tamam hadi.
Ölüyoruz. Sonra boşuna gidiyor.
Hadi. Hadi bakalım gidelim.
Ben çıkacağım ama silahla. Za.
La dur. Ana.
Lan kafam şey oldu.
Ya oğlum kafa.
<laughs> O kadar
Ban yedik.
Delirtecek ev beni. Bu ev lanetli lan. Kapılar yaşıyor böyle.
Diye sesler.
Yatır var.
Yatır.
Evet.
Şunları alayım ben.
Satır.
Ya Allah'ım ya Mert, o neydi ya? Satır dedi ya.
Abi shotgun gitmiş. Ha duruyor tamam.
Lan. Shotgun mı?
Ne shotgun'ı ya?
Shotgun dedin.
Yok öyle bir şey.
Ateş ediyorlar.
Shotgun'ın mı var?
Yok öyle bir şey. Var tabi.
Oğlum ver o zaman bana.
Abi yok, serverda çok az bulunuyor.
Ver o zaman.
<laughs>
Atayım. Nasıl vereyim? Onunla çıkmayacağız. Ama göstermek için atıyorum. Attım.
Za bir daha vermeyeceğim.
Hani görmedim.
Al. Allah.
Zafat.
<laughs>
Ah yaptı.
<laughs> Lan vurma sakın, öldürme, giriyorum.
Şu an taradım bile.
Hayır hayır.
Dur işimi tamamlıyorum.
<laughs> Hayır abi, hiçbir şey yapma. Vallahi çıkar, yemin ederim beynini sıkarım ha. Yemin ediyorum sana.
Yeah.
Vallahi beynine sıkarım. Bak, acımadan sıkarım beynine.
Come here buddy.
Allah belanı versin, öldüysen beynine sıkarım senin.
Abi sakin.
Evi yakarım. Videoda bütün şeyleri ifşa ederim. Evin...
Abi ölmedi. <laughs> Sakin ol, ölmedi.
Ha, şunu desene abi bana.
Adam hepsini söyledi.
<laughs>
Adam ne bulduysa söyledi, tamam.
Seni şu an öldürsem bir şey olmaz değil mi?
4 dakika doğamam burada.
Yalan söyleme.
Video çekeceğiz. Bir saniye.
Evet.
Kim geldi?
4 dakika doğamaz.
Bir saniye.
Şu an beynine nişan alıyorum.
Evin içindeyim ben.
Evet. Evet geldim.
Hadi gidelim.
Evet.
Ben evin içindeysem dışarıdaki kim?
Abi adam aldık. C4 falan çıktı üstünden.
Bir sen dışarıda biri mi var?
Ben evin içindeyim, siz?
Dışarıda biri var.
Abi bu nasıl bir kapı şeyidir?
Oğlum aşağı gelin ya, şaka yap.
Ya Mert ana.
Allah.
Ya Mert çok mu komiksin var ya?
Mert
Üf.
Ya şimdi ya.
kahkaha attım ha.
Mert tutamıyorum kendimi. Mert ha ha ha. Mert, oh my god Mert. Biz espri.
Of, acayip kasma oldu daha demin.
Abi espriden dolayı bence.
Espri bilgisayar kaldıramadı. Hadi gidelim.
Bak bu arada şu direklerin amacını falan da söyleyeyim mi?
Hayır. Hadi gidelim.
Şeyler de bilsin.
<laughs> Amacını öğrenmek istemiyorum.
Abi niye? Peki.
Ne?
Amacını öğrenmek istemiyorum.
Yukarıda campfire mı var?
Amacı şey,
Yukarıda campfire var lan.
adamlar koydu işte.
Psikopatlar mı?
Evet.
Hayır. Canlarını doldurdular. Bu kadar mı anlamıyoruz?
Evet.
Hadi gidelim.
Biz onları ateş ederken nasıl can dolduracak?
Ya shut up, tamam hadi ya.
Ama sonra falan.
<laughs>
Eylül kafanı eğ.
Falan.
Gölgemizi görmemeleri lazım. Gerçi elin yüzüne maske takalım.
Ya
<laughs> O güzeldi.
Gölgeyi öğrenmesin.
Çuval sokalım.
Çuval sokup götürelim.
Siz niye bu kadar komiksiniz ya?
Oğlum çok iyi bence ya.
Bu kadar da biraz fazla komiklik değil mi?
Şimdi önümüze adam çıkarsa ne yapıyoruz?
Abi bu kadar az.
Tarıyoruz.
GG klanındaysa
Taramıyoruz.
Ellerini bağlayalım.
<laughs>
esir alalım.
Değilse kelepçe.
Üstüne kaynar patates basalım.
Evet.
Keşke oyunda esir alma olsaydı. Uyandığında böyle düşünsene. Adamların evindesin.
Ay, bagajda uyanıyor böyle.
<laughs> Arabada yok oyunda.
Araba olsaydı belki.
<laughs> Çözün eller. Bize çiğ et yedirirken.
Şu an şuradaki IP veriyorlar ya. Orası dolacak.
Abi şifre vardı.
Ne şifresi?
PS.
Kapı herhalde. Yok.
PS şifresi.
Kapı aynen.
Oraya şimdi 1 milyon kişi doldurur orayı.
Abi 12 kişi var serverda, ne dolduruyor lan ana?
Hayır. İzleyiciler, izleyiciler.
Ne ha bizim izleyiciler. Aa, hayır beyler, oraya gitmeyin. Oraya gidip onlara destek vermeyin, küserim. Bir daha rasmas çekmem.
Behlül avlayalım şunları.
Şimdi ben hepsini kendime çeksem vurabilir misin?
Bende ok yok yalnız. Ok yok ya. Ya
Bende var.
iyi hadi. Behlül'ü izleyelim.
Ben öldüreyim. Ben öldüreyim, siz toplayın.
Of, çok OP vurdum yalnız.
O çikolata var. Yeah.
O Tuna. Selam.
Buradan şuna.
Oha Mert.
Ben bir saniyeliğine gidiyorum, geleceğim. Koruyun beni lütfen.
Mert. Ertuğ neredesin? Ertuğ. Ertuğ gebermektesin.
<laughs> Ya vur şuna.
Ertuğ geberdi.
Verdi. Bir saniyeliğine koruyun.
Isınma staj çıktı.
Koruyamadım.
Öldürsek mi, ne yapsak?
Only you.
Zaten öldü ki. <laughs> Aa, bunu beklemek zorundayız şimdi mal gibi.
I.
Hep Ertunç yüzünden.
<laughs>
Salak gittiği yere bak ya. Peşine...
Hayvanları kendine çekiyor. Ben bir dakika AFK koyayım.
Dur, P250'sini ben alacağım.
Hayır, bu 5 dakika boyunca böyle kilitli duruyor.
Aa, tamam. Ama başka biri gelip almasın sakın.
İşte kolu.
Tamam.
Ben kuduşkaya yattım.
<laughs> Kurtları parçalasak mı, ne yapsak?
Çok şekil ölmüş.
Aynen.
İleride bir kurt var.
<laughs> Eli burnuna gitmiş lan.
Çekeceğim onu. Asiktir. Asiktir. Vuruyor. Vur şuna.
Vuracağım, sakin ol.
Ay. Neden ben? Öldü.
Tamam, devam ediyoruz, evet. Az önce bir telefon araması geldi ve bok gibi gitti şey. Ertunç. Ertunç.
Niye? Niye?
Abi arkanda hayvan gibi sürü var. Gidiyorsun AFK alıyorsun. Manyak mısın ya?
Niye mutant bear beni ısırmış? Koparmış? Vay.
Parası senin orada.
Bütün yaratıklar arkandaydı.
Aa, çevrim dışı. Aa, çevrim dışı.
Sen AFK oldun.
Dur şu arkadaşı. Arkadaş ünlü olmak istiyordu. Al ünlüsün artık. Salvortaya.
Kim o?
Salvortaya. Tia. Nasıl okuyorsa artık kendisi. Kendileri. Pardon.
Ünlü olmak için mesaj atanlar.
Oh! Çantayı kırabiliyor muyuz?
Abi o benim okul çantam.
Oo.
Abi hayır.
O zaman laf yok.
Kitaplarım, defterlerim hayır.
İki tane arrow kalmış.
O zaman bu çantaysa mayın var içinde.
Ya of abi saçmalıyorsunuz iyice. Ben çıkıyorum ya.
Abi komik mi ya? Ya ne kadar... Yok.
<laughs>
Bu ne ya?
Tövbe ya.
Hayır.
Arkadaşım.
Okul her zaman bir tuzaktır.
Nerede benim çantam?
Tarıyorum. <laughs> E tuşuyla tarıyorum çantayı.
Işıklara gelen benim.
Işıkla gelen sen misin?
Neredesin? Neredesin?
Işıkla gelen sen misin?
Evet.
Hani? Aa biri geliyor Mert.
Aynen gidip vuralım.
Çabuk.
Vur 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 vur.
Merhabalar. Bu arada beni vurdun galiba, içimden geçti.
Şaka yap.
Yok, Behlül ok attı da.
Hayır yandan attım.
Ben havaya ateş ettim de inşallah
Roach.
sinyal verdiğimi sanmazlar.
Şimdi gelecekler 500 kişi.
<laughs> Airdrop sanıyorlarmış. Hadi.
Uçağı duymuyorlar mı sanki airdrop diyorsun?
Let's go, let's go.
Ana.
Loot time.
Operasyon.
Root time. Pardon, loot time.
Şimdi bizi 3 kişiyiz ya.
Yeah.
Karşımıza biri çıksa korkudan ödü bokuna karışır.
Hayır. Full K olursa elinde de M4 varsa hepimizi öldürür.
Kaç kişi var serverda? 12 mi? Azmış.
Kim? Falan. Niye böyle bir şey yaptıysam?
Aynen ben onu aldım. Sakın bak loot yerinde torç yakmayın.
Ya server resmi geldi. Kapılar kapalı. Biri olabilir. Bak.
Biri olamaz.
Açık mı orası? Yok, kapalı.
Burada loot yok.
Hayır.
Almışlar mı?
Yeah. Kazma çıktı.
Lan açsana. Lag'dayım.
Dur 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 dur.
Sıktı beni, öldürdü. Dali.
Görüyorum da.
Abi öldürün.
Ne MP5'i var.
Evet.
MP5'i var, gel. Mert gel. Mert. Mert heyecandan klavyeyi kırdı galiba. Abi tarıyor.
Hangisisin abi?
Abi içeridekini vuracaksın.
Ben ne yapacağım şimdi? Öldüm.
Abi çok vurdum. Bir vuruşluk canı var.
Göremiyorum ki. Torch tutayım da.
Öldürün şunu, gebertin.
Abi. Mert noob var.
İçeride. Abi kanama oldu ya.
Aldım.
Abi biri tarıyor.
Aldım aldım ya.
Tamam da loot şey. Bandaj ver.
Yok açılmıyor ki.
Bandaj bandaj. Çabuk bandaj ver.
Dur. Bir saniye.
Acil. Ha tamam geçti tamam.
Al attım.
Geçmiş.
Ben geliyorum, yardırıyorum.
Adamın elinde MP5 ve şey.
Aynen mermi abi, mermim yok.
Lazer. Lazer.
Mermi, ışığı kapa, mermim yok. 5 mermim kaldı.
P250 mermisi mi?
Pompalım
Bana
Evet evet.
var mı?
çıkmıştı. Tam alıyordum, herif taradı zaten.
Pompalım var mı? Ertunç. Pompalı var mı?
Yok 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 yok.
Pompalım var benim, mermisi de var da.
Okey, adam gelirse işte. Abi eğileceğiz.
Abi loot'ta bekliyoruz şu an.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ben de
Radyasyon benim 400'e çıktı.
abi yukarıda metal chest varmış. Aa 10 mermi.
Abi ben radyasyondan ayrıldım.
Adamı yiyeyim. Ya bu arada adamla bir kafası durmadı ki. Eğilip eğilip duruyor. İçeri girip aldım valla.
Hani içeri girdim, pompalıyla sıktım, tutmadı.
İnşallah gelmiyordur adam. Abi MP5.
Gelse bile çıplak gelir.
MP5'in galiba full.
Aynen onu alırsak GG.
Behlül'ün itemları da burada.
Ben yardırıyorum.
Hadi bekliyorum.
Eğri koş.
Geldim sayılır.
Dışarıda bekleyelim biz.
Ben dışarıdayım zaten. Çalının içinde saklandım.
Geldim.
434 oldu.
Neredeydi abi? Hangi binadaydı?
Geldin mi? Bak yola çıkıyor.
Geldim. İçerideyim. Elimde torç var.
Eşyalarını al. Eşyalarını torcu kapat.
Gel burada.
Nerede?
Abi adam neyse elinde MP5. O MP5'i alırsak yaşarız.
Abi yaşamayız ya. MP5 ben sevmiyorum fazla da.
Ben seviyorum. Ben
Ben
M4 daha güzel.
sizi tabii ki M4 daha güzel de ben sizi yaşadım.
abi M4 daha güzel <laughs> tabii.
En baba loot içeride şu anda. Herifte bir de kevlar vardı diye biliyorum.
Bu arada eğimsiz ya. Hiç vuramadı. Bir kere mi ne tutturdu, o da 20 canım gitti.
Çıkıyorum.
Of, odaya da giriyorlar atlayarak.
Çıkıyorum şeyden.
İşte look şey yapacaktık.
Rad'dan.
Kilit açma. Neydi o ya?
Handmade lockpick miydi?
Lockpick.
Yok.
Lockpick. Onu yapmamız lazım mı? Bu zamanlar için.
Doğru. Ne lazım ki onun için?
Abi baya metal istiyor. Hadi. O loot yenilenmiş.
Şu herifin loot'unu alabilecek miyiz? Onu söylesem bana.
Alabileceğiz tabii ki. İşte 3 dakika beklemek gerekiyor.
Geçmedi mi daha?
Geçmeden.
Abi odaya sürekli birileri giriyor ya. Rahat değilim şu an. Hadi sabah olsa da bir loot yerine girsem. İteme çıktı mı adamların? Adamı.
Yok.
Adam gelmez bence.
Gelmez bence de.
3 kişiyiz, bir şey yapamaz.
Beni öldürdü. Niye ben öldüysem artık?
Abi loot yaparken öldürdü seni. Değil mi?
Evet.
Yani.
Dur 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 dedi. Döndüm. Headshot.
Dur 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 mu dedi sana?
Evet.
Oha.
Abi mermileri almamışsın Behlül.
Aldım.
Gel gel geri gir.
Bir saniye.
Adamın loot'una koşuyorum şimdi. Tamam eve geliyorum, sakın ateş etme.
Al attım. Şuraya attım Behlül. Alma Mert. Heh. Behlül alsın.
Bende de 32 tane var. Bu adamın çantası.
Evet.
Abi Behlül'ünki açıldı, adamınki açılmadı.
Eylül ondan önce öldü.
Açıldı lan. Abi M4 var.
Harbi misin?
Yok olmasın.
Shotgun var. Al.
Abi Ertunç.
Yemin et.
Alın.
Ha. Ver.
Yemin et.
Abi chest'ten çık da ben bakayım. Video hani. Hani.
Al. M4'ü de atayım mı?
Mert sen mi girdin şimdi de abi? Çıkın şunun içinden.
Açlar abi.
Abi hadi rahat geldi.
Abi aç bunlar. Aç bunlar.
Mert ne aldın, bir şey aldın mı?
Ben alacağımı aldım. Ben açtım.
Ya, Leader Western falan var ya.
Abi Kevlar pantolon vardı. Ay pantolon değil, ayakkabı.
Bunların hepsini Ertuğ çaldı.
Ben M4'ü aldım, diğerlerini size attım.
Hadi.
Abi adam.
<laughs> Şunun şeyleri gördün mü? Silencer ve
Abi zengin olduk.
Abi o da çok yer belli eder ya.
yok, Silencer değil de Dot Light'la şey var. Halo var, gel. Çıkalım hadi.
Abi zengin olduk ya.
Loot'un anasını yaptık zaten.
Gelin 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 şuraya. Loot yapacağız. Işık da korkutuyor ya.
Şey Behlül, G'ye basarak kapatabilirsin.
Biliyorum.